Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün şöyle yapayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki geçen ben geçen ben e, makyaj yarınki yapacağım. Yani şöyle makyaj şöyle nasıl göstersem bazı makyaj malzemelerimi göstermiştim.
Kıracaktın.
Bunlar değil sadece. Bazı makyaj malzemelerimi göstermiştim. Demiştim ki bunlarla yarın makyaj yapacağım. Hatta size yorumlarda sormuştum. Şimdi o gösterdiğim makyaj malzemelerle şu şeytan kardeşime makyaj yapacağız. Neden şeytan diyorum? Bir önceki videoyu izleyenler bunu bilir. O zaman gel bakalım. Sen dur bir dakika oturma. Sen şöyle otur. O zaman videomuz başlasın.
Ben
İlk olarak arkadaşlar B B krem süreceğim.
B B krem, B B.
B B krem. B B krem.
Haydi sen sen sen.
Bakın.
Oha, oha.
Renkli. Arkadaşlar bu bu B B krem ama fondöten gibi. Onun için ben fondöten sürmeyeceğim. Bu zaten bakın. Bu B B krem fondöten gibi.
Tenim o sırada.
Oo.
Oha, bayağı bir akıyor.
Onları hemen.
Şey şeyime sür, şu alnıma sürsene.
Bir dakika dur. Süreceğim. Dur saçlarım var hep.
B B krem akıyor.
İğrenç. Tut onları B B kremle.
Aha. Nasıl tutayım Allah'ım. Buram kaşındı.
Kaşınma o zaman. Hemen şu fondöten fırçamızla bir bırak.
Aa. Kaşınıyor ha şimdi.
B B kremlerimizi. Ya bana bakmıyorsun. Ben hiç yapamıyorum onun için.
Arkadaşlar görmüyor ki seni o koca zürafa boyundan.
Alnını bir şey taksaydın keşke makyaj şeyi.
Yanıma geç. Boşver başladık. Ah boynum. İlk defa ko- ay gözümün içine soktun Allah seni ben.
Gel bir bana bak. Ne yapayım?
Gözümün içine girdi. Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Ver. Bak bana.
Arkadaşlar görmüyor ki.
Şöyle o zaman arkadaşlara dön.
Gözümün içine soktu fırçayı. Yakında gözümü de kör etmeye çalışıyor hedef.
Nasıl?
Sonraki hedefi o. Parladı yüzümü.
Bak, ilk önce ben bir süreyim arkadaşlar, sonra gösterelim.
Tamam yetmez mi artık?
Bir B B kreminizi yiyeceğim. O sana fondöten sürme gereği duymadım. Şu boynunu bir kaldırsan.
<laughs>
Sa- arkadaşlar bu kıza fondöten sürme gereği duymadım. Bence de iyi yapmışım. Hemen şunu sen kabına koy.
Ben gene köleyim.
B B kremimizi kaldıralım.
Arkadaşlar videoyu abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada ben bu arada arkadaşlar ben yarın biliyorsunuz ki sade makyaj malzemeleriyle makyaj, yani sade bir makyaj yapacağım için yarın ee, şöyle yapacağım arkadaşlar.
Ay.
Bir çift bir şey anlatıyorum. Arkadaşlar hani hani ben e, bir e, demiştim ya e, ben yarın makyaj malzeme mesela yarın hangi makyajı yapacaksam onun makyaj malzemeleriyle şu an kardeşime makyaj yapıyorum. Neden? Ya ne bileyim neden böyle e, kontür, eyeliner falan sürmedin demeyin. Çünkü ben yarın onları kullanmayacağım için kardeşime de sürmüyorum. Sıradaki şey
Fırça.
Fırça değil. Arkadaşlar yeni bir şey deneyeceğim. Kardeşimin üzerinde deneyeceğim. Eğer olursa yarın kendime de deneyeceğim.
Ya bak ne olur yüzümü kırmızı domates yapma Allah'ın. Bir gün makyaj yap dedim. Gitmiş böyle bir kendi anlık almış. Bana denedi ilk önce.
Tamam biraz geriye çık. Biraz geriye çık.
Böyle yanağım kıpkırmızı yaptı böyle yanağımı.
Geç otur.
Çıkmadı.
Arkadaşlar ben bunu normalde farklı şey için kullanıyordum ama bugün gel bakalım.
Acı şimdi.
Şöyle. Bu anlık değil. Onu söyleyeyim. Bunu farklı bir şey için kullanacağım. Anlık değil, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, anlık değil hatta. Şöyle. Bu normalde anlık değil ama ben bunu farklı şey için kullanacağım. Böyle yapmana gerek yok. Bu anlık değil.
Hadi ama ya. Böyle boynumu ağrıtacaksan vallahi şimdi giderim.
Çık bakayım oradan. Ne ne Babası.
Arkadaşlar görünmüyor ki sen yaparken. Şöyle yanıma geçsem ben de böyle yaparım.
Başka.
Aa şimdi oldu.
Çok iyi oldu arkadaşlar bu arada, ben yarın kendime yapacağım. Siz kameradan benim gördüğüm gibi göremiyorsunuz bu arada. Bu makyaj çok iyi oldu.
Ben silmeyeyim o zaman bunu yapayım.
Arkadaşlar bunlar anlık değil, onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar ne yapmaya çalıştığımı birazdan ben size anlatacağım.
Arkadaşlar bir kere nah yazayım mı buraya?
Hayır yapma öyle bir şey.
<laughs> Nah yazıyorum şimdi.
Ne?
Her videoda nah çek. Bakayım kendime bir yani ben ne,
Bir dur bir ilk önce bir bitireyim ya.
ne kadar güzel şey çıktı. Kuaför bile senden.
Diğer dön. Şöyle yanaklar.
Dede bile senden güzel bir tane dede var ya. Arkadaşlar bugün cilt bakımımı yapıyorum. Banyodan çıktım, duş aldım. Önce böyle fondöten falan sürüyorum.
Evet bu arada ben buraları da sürüyorum ki parlak bir cilt olsun.
Tamam.
Arkadaşlar ben geçen bir dur bir şuraya bak.
Parlattım.
Arkadaşlar ben geçen videoda demiştim ki parlak bir cilt yapmayacağım demiştim yarın. Ama ben bunu parlatıcı kullanmayacağım ama şunu kullanarak kendime böyle hafif bir parlaklık vereceğim. Yani arkadaşlar yani bir önceki dediğim videoda hani ben parlak bir şey yapmayacağım dedim ya. İşte bunu kullanarak biraz parlaklık vereceğim. O videodaki söyleyişime geri alıyorum.
Bacağıma otursaydın.
O videodaki söyleyişimi ge- ge- geri alıyorum. Yani parlaklığı sadece bunu yapacağım. Aklımda değildi. Aslında aklımda vardı ama hiç kimse de denemediğim için bilemiyordum. Biraz geriye otur. Ee, şimdi Elif Ada'da denediğim için biliyorum. Şimdi diğer tarafı da yapıp bununla bitireceğim şimdi. Şöyle fırçayı tutuyorum ki daha güzel.
Sin artık. Bak arkadaşlar az önce fırçayı gözüme soktu ya. Şey yapacak.
Bak bir biraz yaklaş.
Rimel yapacak ya. Rimeli gözüme sokacak diye şu anda ömrüm kokuyor.
Şimdi anlığımızı...
Anlık.
Ay yeter.
Anlığın da kırk saat sürür.
Anlığımızı sürelim.
Anlığı da kırk saat sürür.
Bu arkadaşlar diğer anlık değildi. Diğeri ne yapmaya çalıştığımı bakın arkadaşlar şunu yaptım. Hani efektlerde böyle parla... Arkadaşlar yapmaya çalıştım. Ben normalde parlatıcı kullanmadım. Bunu kullanarak Elif Ada'nın yüzüne parlaklık verdim. Ve sadece şu göz şeyini böyle daha da böyle pembeleştirdim. Yanak kısmını bıraktım yanağına. Şundan süreceğim, yani anlık süreceğim. Anladınız mı? Bir daha anlatıyorum. Sadece bununla Elif Ada'nın yüzüne parlaklık verdim. Ve şöyle şuraları kırmızı yaptım. Göz, bak şöyle dur. Göz altından böyle. Hani böyle efektlerde var ya, onları yapmaya çalıştım. Şimdi anlığını süreceğim.
Nasıl ele verecek, nasıl ele?
Arada sırada arkadaşlara yaklaş ki görsünler seni.
Kısa göstereyim hatta şöyle. Böyle oldu.
Şimdi bana bak. Bana bak. Ağzını daha deminki gibi yap.
Kaşlarım turuncu çıkıyor.
Ağzını daha deminki gibi yap. Şunu bırakayım elimden. Tamam. Birazcık daha alalım.
Fa- fark ettiniz mi? Buranın eski yeni. Fark et.
Bak ya, aynısını yap.
Kamerada çok bir şey belli olmuyor ama
Evet, ağzını yap.
<laughs> rimel gelince çok güzel bomba olacak.
Bak bırak. Tamam şimdi.
Gözükecek rimel gelince böyle açacak makyajı. Rimel ne zaman geliyor aşkım?
Bundan sonra.
Eyeliner, eyeliner yap dedim yapmadı.
E çünkü ben de... Oy kızardı.
Oha lan!
Bu da sana cezam olsun.
Arkadaşlar bok etti yüzümü. Yüzüm bok oldu.
Cezam, cezam, ceza.
Oğlum bunu yay.
Cezam.
Gözümün içine soktu pudra. Allah senin be, seni döveceğim. Ay bu onu öyle yay, onu öyle bırakma. Elinde elinde bir şeyler yap. Sinirimi bozma. Oha!
Şaka. Arkadaşlar hani o geç, geçenki videoyu izleyenler bana ne yaptığını bilir. Ben de ona bunu yaptım.
Kaşlarım bile pembe olmuş, bak silme. Şuna bir çık çıkan çıkan pembeliğe bakar mısınız ıslak mendildeki?
Ama B B krem oraya bir daha süreceğim ha.
Abartı.
Orası gitti çünkü B B krem.
Bir bir kırk. Ay vallahi seni keşke sana makyaj yaptırmasaydım.
Bırak. Ama ne yapayım? Sen geçen videoda bana ne yaptı arkadaşlar? Biraz geriye git. Ge- geçen videoda bana makyaj yaparken bir sürü eziyet verdim. Ve ben de ona bunu yapmalıydım.
Şimdi kötü bir makyaj çıkarma ağzını <laughs> yaparım. Bak.
Tamam.
Ay gözüm.
Girdi.
Gözüme girdi. Gözüme girdi oğlum.
Pardon.
Abu ya gözüm.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben bir dakika sus.
Allah senin yapacağın makyaja ben. Gözüme giriyor.
Ben bunları bilerekten yapmıyorum. Geçen videonun acısını alıyorum.
Gözüme
Yapma. Ama dur bekle, onun göz kapağında var.
gözüme girdi zaten.
Tamam bir şey olmaz. Gözlerini kapat. Oo, bu hep B B krem.
Gözüme soktu. Gözümü kör edecek vallahi ya.
Aşkım. Ya makyajı ben o zaman bok ettim.
Senin ben makyaj sen makyajı senin ben yapacağım <laughs> makyaj.
Gözünü kapat.
Bak acını çıkaracağım diye acını da bokunu çıkar.
Arkadaşlar ben göz kapaklarına da B B krem sürüyorum. Kapat gözünü.
Oha. O ne?
B B krem göz kapağına.
Gözümün içine
Ya girmesin, kapat işte. Ben onun için kapat diyorum ya sana göz.
bok etti.
Bu arada bok etmedi. Bu yapılan bir şey.
Gözüme fırçayı soktum. Eyeliner'ı da sokacak diye bak ömüm korktu.
Bir dur, bir kafanı bir dur. Tut Allah aşkına ya. Şimdi arkadaşlar bir daha aynalarını yapacağım. Neden?
Şimdi ne dedin sen?
Oo beşmiş. Uy. Ne yapacağız?
Hızlıca eyeliner'a geç.
Hayır, şunu yapmam lazım. Bu, bu gitti ya. Dur. Allah kayın.
Eyeliner yap çabuk. Çabuk eyeliner git. Eyeliner yapmazsan seni...
Tamam.
Aa, tamam oldu.
Ya da bu arada karanlık çıkabilir. Neden karanlık çıktı demeyin.
Çabuk çabuk şarjı, şarjı bitiyor diyor.
Gözü kapağını kapat.
Şarjı şarja getirin diye uyarı geldi az önce. Eyeliner, ay, eyeliner hızlı yap. Ay, eyeliner diyorum.
Ama ya böyle video olmaz ki ya.
Eyeliner hızlı.
Ben böyle videonun kapat. Açık tut gözlerini. Ay ben ne? Açık tut. Açık tut. Açık tut. Diğer tarafını getir hemen şarj bitmeden.
Bakayım Allah aşkına nasıl yap. Oha, bu ne?
Bence güzel oldu.
Bu ne lan buradaki?
Ya da bir dur, oradakileri sileceğim.
Buraya da
Bu İfade ya.
eyeliner bari çok koydu. Şurası güzel oldu. Sadece göz kapağıma gelmeseydi.
Bir gözü kapat. Ve arkadaşlar ruj ruj.
Ruj Allah. Şunu yanağıma sürsene.
Of, hayır. Ben iki dakika ruj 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 ruj. Şey yap.
Şunu anlık olarak kullanabilirsin aşkım.
Hayır bir dakika dur, bir dakika şey yap.
Nasıl?
Dur dudağını yay. Yay.
Bizim acelemiz.
Yay yay hızlı yay, şarj beş.
Hı. Video yarıda kalacak. Ay hadi seni silmene.
Kombo yapıyorum arkadaşlar bu arada Elif Ada'ya. Üst dudak. Umarım telefon kapanmaz. Allah bildiğini versin telefonu.
Kapanırsa da göndereceğiz artık. Yapacak.
Ya ışık niye açılmıyor?
Ya of boş ver şimdi ışığı. Biz sonra ışığı açarız.
Ama o şey, o arkadaşlar da öyle görecek.
Aa.
Görecek. Üstü getir.
Makyaj bence aşırı iyi oldu. Göze kapatma. Ve arkadaşlar makyajımızın son hali. Ben bunu short videosunda paylaşacağım. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik.
Görüşürüz. Nasıl olmuş yorumlara bekliyorum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar öbürkü videoda demiştim. Su akımının olmasını isteyenler beğensin, abone olsun, like atsın.
Tamam, o kadar vaktimiz yok arkadaşlar, şarjı beş. Şimdi arkadaşlar bu bunun çok çok yüzünü göstermediğimiz için short videosunda göstereceğim.
Arkadaşlar güzel mi?
Hadi görüşürüz.
Güzel, ka- onda kaç veriyorsunuz?
Short videosunda. Şu an arkadaşlar pek göremiyor ama short videosu çekeceğim. Görüşürüz.